Merhaba dostlar, tekrardan bir döndürme sonrası hacim hesabı sorusuyla karşınızdayız. Şekilde gördüğünüz A C B üçgeni bu A D etrafında üç yüz altmış derece döndürülüyor. Oluşan cismin hacmini hesaplayın diyor. Şimdi verilenler iki, yedi ve on üç santim. Şimdi bu şekli öncelikle şuraya çizmek istiyorum. A D C dediğimiz böyle bir şey. iki birim şöyle gelmiş. Kötü çizdik. Biraz daha düzgün olsun. Daha sonra şöyle bir yedi birimliği var. Şimdi ben bunu bu doğru etrafında döndürürsem sanki fotokopisini çekmişçesine aynısını burada görmem lazım. iki birimse şöyle geldi. yedi birimse şöyle indi. Madem döndü, buralar dairesel. Aynı şekilde üst taraf. Evet. Şimdi dikkat etmenizi istediğim yer arkadaşlar şu A D C bölgesi. A D C bölgesi boş. Bu döndürülünce içi yine boş olacak. Döndürülünce içi dolmayacak sonuçta. Yani dikkat etmenizi istediğim yer bu bölge boş. Burayı farklı bir renkle çizersem daha iyi görünür herhalde. Şöyle işte. Bu gördüğünüz yer boş arkadaşlar. Kesik koni içerisinde sanki bir koni çıkartılmış gibi. Yani bu bölgeyi daha sonradan çıkarmamız lazım. Şimdi bizden istenilen hacim burası. Burayı bulmak için ne yapıyoruz arkadaşlar? Öncelikle kesik koninin hacmini hesaplıyoruz. Daha sonra bu küçük koniyi hesaplayıp bunun hacmini çıkarıyoruz işte. Şimdi ilk hesabımıza gelelim dostlar. Kesik koninin hacminin hesaplanması. İşte burada bir kısa yolumuz var. Bunu göstermek amacıyla seçtik bu soruyu. Bilmeyenlerimiz olabilir. Bu kesik koninin hacmini hesaplamanın kolay bir yolu var. Şimdi buna geçmeden önce tabii bu yarıçapları ve yüksekliklerini belirtmemiz lazım. A B dediğimiz yer neresiydi arkadaşlar? Burası mıydı? A B'yi biliyorum ben yedi. E, A B bu tabanda oluşan dairenin yarıçapı değil mi? Ona büyük R diyelim. E, yedi santim verilmiş. E, bu da üstte oluşan dairenin yarıçapı değil mi? E, bu da D ve C'ydi. D C dediğimizde de küçük r diyelim. Onu da vermiş iki. Burada neyi bulmam gerekiyor? Yüksekliği. Yüksekliğim yani şurayı. Burayı vermemiş. İşte onu bulmam lazım. Şimdi C'den bir dik insem arkadaşlar. Şurada bir dikdörtgen oluşmadı mı? iki ise burası da iki. Şu böl, şu uzunluk yedi eksi ikiden beş bura olmadı mı? Bu yüksekliğim buraya geldi. E şu gördüğünüz üçgende Pisagor bağıntısını yazacağım. on üçün karesi eşittir H'nin karesi artı beşin karesi. Yüksekliği buldum on iki. beş, on iki, on üç özel üçgeni. Şimdi bunu da şuraya yazalım. H eşittir on iki santim. R'yi biliyorum. Büyük R'yi biliyorum. Ve yüksekliği biliyorum. Şimdi burada kısa yolumuza geçelim. Bilmeyenler için yazıyorum. Pi çarpı yükseklik bölü üç çarpı Yazıyoruz. Kısa yolumuz R kare, küçük r'nin karesi artı büyük R çarpı küçük r. Kısa yolumuz bu arkadaşlar. Alttaki dairenin yarıçapının karesi, üstteki dairenin yarıçapının karesi ve ikisinin çarpımını topluyoruz arkadaşlar. Kısa yolumuz bu. Yani bu hesapladığımız arkadaşlar kesik koni dediğimiz şudur. Şundan bahsediyorum. Şöyle bir kesik koni hayal edin. Burası R, burası R. Ben bunun tamamının hacmini hesapladım burada. Bunun çıkarılmış halinin kısa yolunu falan yazmadım. Dikkatli olun. Sadece kesik bir koninin hacminin hesaplanmasını yazdım. E şimdi yapacağımız işlem ne? Bunu hesapladıktan sonra şu içerisindeki boş koniyi çıkarmamız lazım. Onu da ne diyelim? V boş diyelim. E bu her şeyini bildiğimiz bir koni. Rahatlıkla formülünü yazabiliriz. Pi yarıçapının karesi yüksekliği bölü üç. Bu kadar. E ve ben burada kesik için her şeyi biliyor muyum? Yüksekliğini biliyorum, büyük R'yi biliyorum, küçük R'yi biliyorum. Hepsini bulabilirim rahatlıkla. Boş için de aynı şekilde küçük R'yi biliyorum, yüksekliğini biliyorum. Hepsini rahatlıkla yazabilirim. Şurada hesaplamaya geçelim. Ee, R'miz yedi idi. Şu bilgileri buraya yazalım, rahatlıkla görebilirim. Küçük R iki idi. Yüksekliğimiz on iki bulduk. Şimdi bunların hepsini burada yerine yazıyorum. V kesik dediğim pi, yüksekliğim üç, R'nin karesi, küçük R'nin karesi ve ikisinin çarpımı arkadaşlar. yedi çarpı ikiyi şöyle yazalım. Şuradan şurayı hemen sadeleştirip yazdım. Burası on dört etti. on sekiz etti. altmış yedi pi. V boşa gelelim. Pi çarpı ikinin karesi çarpı on iki yüksekliğim bölü üç. Burası on altı pi mi etti arkadaşlar? Neyi hesaplamam lazım? V kesik eksi V boştayım arkadaşlar. Nedir? dört çarpı altmış yedi eksi on altı. Burası nedir? iki yüz kırk, iki yüz altmış sekiz eksi on altı. Burada tabii pi parantezini aldım bu arada. iki yüz elli iki pi. C şıkkı arkadaşlar. Şimdi burada bahsetmek istediğim bir şey de bunun buranın nereden geldiğini göstermek istiyorum. Kısaca göstermek istiyorum. Şimdi benim kesik konim böyle bir şekildeydi değil mi arkadaşlar? Gelişi güzel çizdim. Ben burayı uzatsaydım ve üstte birleştirseydim. Buraya R demiştim. Burası büyük R. Burası yüksekliğim.
Burayı bilmiyorum. Buraya da büyük H diyelim. İşte burada benzerlik yapıyoruz arkadaşlar. Burası bölü burası eşittir R bölü R. Yani demek istediğim H bölü H artı H eşittir R bölü R. Buradaki benzerlikten H'yi çekiyoruz. Şimdi ben burada koninin hacmini hesaplasaydım ne yapacaktım? Kesik koninin hacmini hesaplasaydım. Şu bölgeden bahsediyorum arkadaşlar. Büyük koninin hacminden şu üstteki küçük koniyi çıkarsaydım buradaki kesik koniyi elde edecektim. Yani V büyük eksi V küçük eşittir V kesik diyelim. Bunun hacmini biliyoruz arkadaşlar. Pi R kare yüksekliği bu bölü üç eksi burayı da biliyorum. Küçük r ve yüksekliği burası bölü üç. İşte burada bu büyük H'yi yalnız bırakıp burada formülün içinde yazdığımız zaman elde edeceğimiz formül şu oluyor arkadaşlar. Onun gelişimi aslında buradan oldu yani. Bunun kısa yolu buradan geliyor. Bunu da belirtmek istedim. Belki bulmak isteyenleriniz olabilir diye.